Selam YouTube, ben Chesy, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere yüz abone olduk. Hepinize buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım yakın zamanda bin aboneye doğru yaklaşırız. Neyse, lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Haydi oyuna geçelim. Evet, ilk parta karşınızdayım. Uzun süreden sonra tekrardan video çekiyorum. Umarım bu video sizlere az da olsa mutluluk katar. Az daha düşüyordum. Olta. Olta çıkar mı zaten? Benim şansım yok ya. Şu diğer arkadaşı alırsak cidden çok iyi olacak. Oltayı da bundan kaptık. Güzel. Bunu da aldık. Güzel. Videoyu burada iki saniyeliğine bölüyorum. Kusura bakmayın. Discord sunucumuz açıklamalar kısmında Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Burada çoğunlukla arkadaşlarımızla aktif oyun oynuyoruz. Sen de Discord sunucumuza gelerek arkadaşlarımla beraber ve benimle beraber oyun oynama şansı yakalayabilirsin. Neyse, fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Videoya dönelim. Sen de gel hadi. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Abi sen şaka gibisin ya. Kanser misin kardeşim ya? Allah aşkına ne yapıyorsun? Ben gerekeni yapacağım. Arkadaşı da attık. O kadar zorlamaya gerek var mıydı hiç bilmiyorum ama. Şimdi şu arkadaşı da alırsak cidden çok iyi olacak. Zaten son kişi. Canı da çok az. Arkadaşı da attık. Neyse, ilk partımız böyleydi. İkinci parta geçelim. Evet, ikinci parta karşınızdayım. Yani bu arada dediğim gibi cidden yüz abone olmak beni çok sevindirdi. Bütün arkadaşlarım da biliyor bunu zaten. Şöyle pat. Şu tarafa doğru gidelim. Şöyle olta molta bir şeyler topla abi. Arkadaşlar aşağı attık, güzel. Şimdi ikinci arkadaşımıza doğru gidelim. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız ve bildirimleri tümünü açarsanız cidden çok mutlu olurum. Videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Çünkü sonuçta bayağı bir emek sarf ediyorum bu videoları çekerken. Yani inanın şu anki çektiğim videoyu kaçıncı denememde çekiyorum. Arkadaşı da aldık, güzel. Şimdi diğer arkadaş da o tarafta. Zaten diğer arkadaş da burada. Diğer arkadaşı da attık. Kanka. Olta spam atmaya başladı yenileceğini anlayınca. Neyse, videomuz bu kadardı. yüz abone için teşekkür ederim herkese. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.